Gürkan arkadaşlar, ben Gürkan, bu size kanalımızda bugün sizlerle yepyeni bir Garry's Mod'la karşınızdayım. Bu yeni bir seri olacak mı olmayacak mı bunu siz karar vermenizi istiyorum. Yani nasıl bir şey olacak? Ben böyle hani sizin altta eğer yorum atarsanız attığınız yorumdaki şeyi indireceğim. Eğer yapmazsanız ben kendim bulacağım. Hemen uzatmadan başlıyorum. Hani mesela diyelim siz dediniz ki FNAF diyelim modunu, FNAF modunu diyelim tanıtır mısınız dediniz diyelim. Ben gideceğim internete araştıracağım falan filan derken FNAF modunu indireceğim. Ve size FNAF modunu tanıtacağım. Artı altta indirme linki olacak ve bunların hiçbiri Steam üzerinden olmayacak. Yani Steam olacak. Resmen alta RAR'ını atacağım size. Ve siz de oraya indirip oynayacaksınız. <coughs> Hala hastayım. Her işte böyle olacak. Uzun zamanlardır Minecraft şeyi gelmediği için, Minecraft videosu gelmediği için ben de böyle Minecraft'ta bir şey map seçeyim dedim. Yani buradan böyle portaldan geçip dışarıda çıkıyoruz böyle. Böyle güzel <laughs> geçişler oluyor. İlk modu tanıtmayacağım çünkü hani daha bu seriye başlamadım. Ama hani şeyler, modlar çok böyle şey kaliteli modlar. Nasıl kaliteli hani mesela diyelim, hatta şimdi ben bir tanesini örnek olarak göstereyim. Hani mesela diyelim Minecraft modu ya. Geliyorsunuz burada böyle silahlara falan. Ondan sonra burada Minecraft'ta olsun mesela diyelim Diamond kılıç olsun, tahta kılıç olsun falan filan olsun. Burada her şey bir ayrı. Ondan sonra burada Minecraft bloklar falan olsun. Bunun için ayrı bir mod gerekiyor. Ondan sonra dur, bu değil, pardon. Ondan sonra işte o bak Minecraft'ta bloğu ayrı bir mod. Ondan sonra bak her şey ayrı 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 gösteriyorum bak şimdi. Minecraft'a giriyoruz. Şu ayrı, bunun için ayrı bir mod gerekiyor. Bunlar için ayrı bir mod gerekiyor. Sonra bunun için ayrı bir mod gerekiyor. Bunu geç, bunun için bir şey <laughs> gerekmiyor. Bu sizde yok. İşte bunun için ayrı bir mod gerekiyor. Ondan sonra bunları da geçelim. Bunlar yok. Bu tabelalar o Minecraft bloğu ile yanında geliyor bu tabelalar. Şu kek aynı şeyle geliyor. Bu TNT unutun ya. Bu TNT zaten var. Bu silahlarından bloklarda var bu TNT. Bu TNT'yi unutun. <laughs> Bu TNT bir hata. Bu TNT bir yazılım hatasından geldi. Ama ondan sonra uyum sağlattım ben. Gereken modu indirdikten sonra vuruyorum ben buna böyle. Uyum sağladı.
Hani yazım hatasından sonra düzelttim işte. Öyle diyeyim aynen. İşte bunun için ayrı bir şey gerekiyor. Bu da işte yine aynı torch koyuyor. Burada bir tane kek, bir tane şunu göstereyim sizlere. Yani mesela buna E'ye basınca böyle hani buraya istediğiniz şeye 15 tane kelime yazabiliyorsunuz. Dur, buraya yazacaktım lan. Buraya yazmadım. Ha. Böyle 15 tane kelime yazabiliyorsunuz. Tabi bu da anam. Düştü yere. Tabi bu da kırılabiliyor. Bu da E'ye basarak bunu böyle yiyorsunuz ve yedikçe canınız çoğalıyor. Bu da böyle güzel alametli bir şey. Ondan sonra bu geç geç geç. Bunu bilmenize gerek yok. Bunun da yok. Başka NPC. Bunlar için ayrı bir şey gerekiyor. Yani böyle bayağı hani şey var hani orijinal. Hani diyelim hepsini ben bir araya koysaydım. Hani ayrı ayrı indirip hepsini bir araya sıkıştırsaydım. Bunlarda bir yazılım hatası çıkabilir. Ondan sonra ne bileyim işte her yerde farklı farklı bir yazılım hataları çıkabilirdi. Bir dakika, ben bunların hepsini birden şöyle seçip tıklasam koyuyor mu? Hayır, koymuyor tabii ki de. Bir de bunlar hani gerçekten patlıyor bu creeper. Mesela birisinin yanına gidince böyle patlıyor. Yapıyor, böyle patlıyor. Eğer canınız azalırsa da sizin hemen buraya gelirsiniz. Minecraft'tan keki çıkartırsınız ve kekinizi yersiniz. Bir daha yersiniz, bir daha yersiniz ve canınız yine 200'e çıkar. Böyle bayağı elametli özellikler var. İlk olarak hani ben bayağı bir tane mod indirdiydim zaten. Hani mesela diyelim size anlatacağım biraz birkaç tane mod tanıtımı olacak. Böyle bayağı modlar tanıtacağım. Ondan sonra işte tanıtacak mod kalmayınca artık sizin söylediğiniz modlardan ilerleyeceğim. Böyle olacak. Eğer hani bu serinin gelmesini istiyorsanız like atıp beğenip yorum atabilirsiniz. Böylelikle ben de bu seriyi çekmiş olurum. Ve böyle hani yani her çekeceğim map'in böyle aşağı çekeceğim modun map'ini de indireceğim. Hani mesela değil Minecraft modunu çekiyorsam Minecraft map'ini indiriyorum falan filan derken öyle baya baya güzel özellikler var. Her şeyi ben böyle hani en sizin için en garantisini indirmeye çalıştım. Hani mesela diyelim araba modunda bile böyle normal bu araçlar var ya, araba modunda bile tam böyle aynı araba olması için böyle araba modu olsun, böyle tür şeyler olsun. Mesela bu eski araba modu. Hani böyle döküntü <laughs> arabalarınız oluyor. Böylelikle döküntü araba böyle mesela mesela böyle araba garip garip sesler çıkartıyor. Sonra diyelim arabayı bıraktınız, siz arabanızı kilitlemek istiyorsunuz. Dur, neredeydi silahlarda? Heh. Buna tıklıyorsunuz ve arabanızı kilitlemek mi istiyorsunuz? Buna bir kere tıklıyorsunuz. Şu an arabaya kimse binemez. Böyle elametli şeyler var. Sonra bunu böyle atarak tamir ediyorsunuz. Allah, atamadım.
Al işte ya şey, bunu sileceğim, diğer şeyi sildim. Neyse. Dediğim gibi böyle baya baya güzel özellikler var. Mesela benzin deposunu böyle fullleyebiliyorsunuz. Baya gerçekçi şeyler kullandım. Bunların hepsini de sizin için yapıyorum. Mesela hani baya bir hataları yok etmeye çalıştım. Hani gene ufak tefek sıkıntılar olabilir mi? Olabilir yani. O şeyden dolayıdır. Hani mod yapımından dolayıdır. Bu sıkıntılar. Dediğim gibi ama elimden geldikçe bu sıkıntıları kaldırmaya çalıştım. Hani mesela diyeyim bu nerede torch ya? Lan torch. Ha, mesela diyeyim hani bu torch'un da bayağı hani böyle sadece etrafı böyle sağ tıklayınca böyle koyuyor. Böyle sadece etrafı ışıklandırmıyor mesela, böyle uzatınca böyle fırlatınca o kadar bilmiyor. Bir de bu insanları yakıyor. Bu tarz bayağı özellikler var. Mesela diyelim böyle bir tane mobu böyle sağ tıklarsınız. Olmadı mesela. Onu geri çağıralım. Bir daha git. Böyle yakabiliyorsunuz. Buna devam edeceğim. Bir de bu torch'un sizi koruma özelliği var. Hani mesela yani orada geçer. Aynı böyle vurma özelliği var. Ve yanması bitti mi böyle vurarak da onu yakabiliyorsunuz. Böyle ana. Yakın mesela geldi. Böyle onları yakıp öldüğü zaman, bir de bu NPC'ler öldüğü zaman onları böyle tutabiliyorsunuz. Hani böyle tutup çekebiliyorsunuz. Böyle zombiler de ayrı böyle özellikler yani var. Bundan sonra dur mesela ölülerine böyle vurarak yakamıyorsunuz ama böyle uzaktan gelip böyle sağ tıklarsanız böyle yine ölülerini bile yakabilirsiniz. Bayağı güzel özellikler var. Böyle. Evet beraber videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz daha fazla böyle tür döngü istiyorsanız like atıp beğenip yorum atabilirsiniz. Aynı zamanda abone olup böyle tür döngü sahibisiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.